Sevgili İtalyanca severler merhabalar. Ciao tutti. Egzersizler videomuzun bu seferki konusu pronomi combinati, yani birleşik zamirler. Burada ne yapacağız artık? Daha önce pronomi diretti, yani kişi zamirlerin i halini yaptık. Pronomi indiretti, kişi zamirlerin e halini yaptık. Burada birleşik hallerini, yani bana onu, sana onları, bize onu vesaire derken nasıl kullanıyoruz buna bakacağız. Öncesinde mutlaka konu anlatım videosunu izlemeyi unutmayın. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu: öncelikle e halini, yani bana onu, sana onu, yani bu birleşimlerde dikkat edeceğimiz şey formülü oturturken öncelikle e haline bakacağız. Daha sonra ikinci söyleyeceğimiz şey i hali olacak. Bakalım şimdi ilk cümleye. C'è un libro sul tavolo. Masanın üzerinde, sul tavolo, bir kitap var. C'è un libro. Ne diyor? Puoi dare. Verebilir misin? Bu durumda ne diyecek? Ha, bir sonraki cümleden kime vereceğini anlamam gerekiyor yalnız. Devo leggerlo. Burada bir pronomi diretti kullanımı var farkındaysanız. Onu, lo, kitaptan bahsediyoruz. Devo leggerlo. Onu okumalıyım. Daha önceki egzersiz videolarında da konu anlatım videosunda da söylemiştim. Eğer iki tane fiilim varsa, biri çekimli biri mastar halde, iki tane yere koyabiliyordum zamiri. Ya lo devo leggere gibi ilk fiilin önüne ya da burada olduğu üzere devo leggerlo mastar haldeki fiilin e harfini çıkartıp onun yerine koyabiliyordum. Aynı şey pronomi combinati için de geçerli bu arada. Örneklerde göreceğiz. Şimdi buraya dönecek olursak masanın üzerinde bir kitap var. Verebilir misin? Onu okumalıyım. Ben okumak zorunda olduğuma göre bana onu diyeceğiz. Öncelikle i, e haline bakıyorduk. Bana, mi. Onu dediğim şey lo, kitap çünkü erkek tekil. Bu birleşimlerde ne olacak hep? Mi, m'ye dönecek. Me lo. C'è un libro sul tavolo, me lo puoi dare, devo leggerlo. Biraz önce söylediğim yerleşim yerine bakacak olursak puoi dare iki tane fiilim olduğu için, bir tanesi mastar olduğu için başka bir koyabileceğim yer daha var bunu. Nereye? Puoi darmelo. E yattım, melo'yu oraya koydum. İkinci cümleme bakıyorum. Se avete bisogno di questa macchina. Avere bisogno'yu avere kalıplardan hatırlayalım. İhtiyacı olmak demek. Di ile de neye ihtiyacı olduğunu söylüyorduk. Eğer, se eğer bu arabaya ihtiyacınız varsa sizin, presto. Şimdi bu ikinci cümle. İkinci cümlede bir fiil olmalı. Presto o zaman fiil olmak zorunda. Çünkü bir de bildiğimiz erken anlamına gelen presto var. Fakat bu olamaz. Çünkü burada bir cümle olmalı. Cümlenin de bir fiili olmalı. Zamiri de oraya koyacağıma göre o bir fiil olmalı. Prestare fiili ödünç vermek.
O zaman ne diyor olabilirim? Ben ödünç veriyorsam, eğer bir arabaya ihtiyacınız varsa size onu ödünç veririm. Size vi idi. Önce e haline bakıyordum. Onu araba, la macchina, dişi tekil, la olacak. Vi la olmuyordu da ne oluyordu? I, e'ye dönüyordu. Ve la. Se avete bisogno di questa macchina, ve la presto. Üçüncü cümlemize bakalım. Ho due regali per te. Sahibim neye? İki tane e, hediyeye senin için. Yani senin için iki tane hediyem var. Quando, ne zaman, posso, dar. Hmm, bu ne demek? Posso dar, dar. Zamiri buraya yerleştireceğime göre bu mastar haldeki fiilin e'sinin çıkarılmış hali. O zaman dare yani vermek. Ne zaman verebilirim? Ne zaman benim hediyem var. Senin içinse sana onları, iki tane hediye olduğu için sana onları ne zaman verebilirim demeliyim. Yani sana onları, sana önceydi ti, onları sonraydı i regali erkek çoğul li, ti kalmıyordu t oluyordu, te li. Yerleştirelim. Ho due regali per te, quando posso darteli. Bunu teli'yi nereye koyabiliyordum bir de? İlk fiilin önüne, yani quando te li posso dare de diyebilirdim. Bir sonraki cümlem. Franco ha fame. Franco bu da bir avere kalıbıydı. Aç olmak, avere fame. Franco aç. E io ho un panino. Ve ben bir sandviçe sahibim. Benim bir sandviçim var. Perciò bu yüzden porto, portare götürmek. O zaman ne yapabilirim? Ona onu götürüyorum diyebilirim. Yine ilk e halini koydum ona. Burada hep pronomi combinati'de cinsiyetten bağımsız gli kullanıyorduk. Dişi de olsa erkek de olsa Franco'nun cinsiyetinin önemi yok. Onu dediğim şey bir panino. Dolayısıyla erkek tekil. Dolayısıyla lo, glielo. Burada da araya gli olanlarda araya e alıyorduk dolgu malzemesi. Glielo. Franco ha fame e io ho un panino, perciò glielo porto. Burada başka koyabileceğim bir yer yok. Çünkü burada sadece bir tane fiilim var. Dolayısıyla fiilin önüne koymak zorundayım. Mi servono due sedie. Servire, piacere gibi bir fiil e, gereken şeye göre çekiliyor. Gereken şeyler ne? Due sedie. İki tane sandalye. Kime? Mi. Bana. Bana iki sandalye lazım. Ki, kim? Può portare. Può portare getirebilir. Yine bu Türkçe'de yeterli bir ifade. Daha önceki videoda bahsetmiştim ama İtalyanlar bu tarz yerlere mutlaka zamirleri koyuyorlar. Dolayısıyla ne diyecek o zaman? Bana lazım, sandalyeler lazım. Bana onları diyeceğiz. Önce mi'yi koydum. Sandalyeler le sedie, dişi çoğul le. Mi le neye dönüyordu? Mele. Bu durumda mi servono due sedie chi me le può portare. Bunu başka bir yere koyabilir miyim? Evet koyabilirim çünkü iki tane fiilim var. Nereye koyabiliyorum? Chi può portarmele de diyebilirdim.
Bir sonraki cümlem. Il capo mi chiede questo documento. Il capo e, yöneticim, başım, şeyim, e, ne denir o? Patron bu anlamlarda kullanıyor. Mi chiede. Chiedere normalde sormak demek ama istemek anlamında da kullanıyor İngilizce'deki ask gibi. Benden istiyor. Mi chiede e haliyle kullanıldığında mi benden istiyor, yani işte atıyorum ti chiede ise senden istiyor gibi e haliyle kullanılıyor. Türkçe düşündüğümüzde sormak diye düşünürsem bana soruyor, sana soruyor gibi aklınızda yerleştirebilirsiniz. Questo documento yani e, patronum diyelim. Benden bu dokümanı, bu belgeyi istiyor. Devo portar. Yine burada e'yi atıp e'nin yerine koymamız beklenmiş. Götürmeliyim. Ne yapacağım? Ona, onu. Ona hep cinsiyetten bağımsız pronomi combinati olduğunda gli oluyordu. Onu dediğim şey il documento olduğu için erkek tekil. Lo. Dolayısıyla ne oldu? Il capo mi chiede questo documento, devo portarglielo. Glielo'yu başka nereye koyabiliyorum? Hemen ilk fiilin önüne. Glielo devo portare. Bir sonraki cümlem. Io so la verità. Ben biliyorum gerçeği. Ma ama non posso dirte. Hmm. Burada yarısı da verilmiş. Sadece i hali bekleniyor. Yani söyleyemem. Peki kime? T'yi vermiş. Sana, yani T'den yola çıkarak T olmuş. Sana onu söyleyemem diyeceğiz. Onu dediğimiz şey la verità, dişi ve tekil. La, T'sini zaten koymuş. Io so la verità ma non posso dirtela. Ama sana onu söyleyemem. Burada tela'yı aslında nereye de koyabilirim? Non te la posso dire şeklinde de yapabilirim. Quel quaderno o defter appartiene a noi. Appartenere a bir, birisine ait olmak fiili. Düzensiz çekimi var. Appartiene a noi yani o defter bize ait. Puoi dare verebilir misin? O zaman ne diyeceğim? Bize onu. Ci bize. Onu da il quaderno erkek tekil. Lo. Cilo cel, celo'ya dönüyordu. Quel quaderno appartiene a noi. Ce lo puoi dare? A Maria servono quelle penne. Biraz önce servire'den bahsettim. Gereken şeye göre çekiyorduk. Kime gerekiyor? A Maria. Maria'ya gerekiyorlar, lazımlar. Quelle penne, o kalemler. Perciò, bu yüzden regaliamo, hediye ediyoruz. Hmm. O zaman Maria'ya onları hediye edeceğim. Ona, onları. Ona derken pronomi combinati'de cinsiyet önemli değil demiştik. Gli kullanıyorduk dişi de olsa. Le penne, dişi çoğul onları. Le, gliele olacak o zaman. A Maria servono quelle penne, perciò gliele regaliamo.
Burada başka bir yere koyma şansım yok. Çünkü cümlenin içerisinde sadece bir tane fiilim var. Bir sonraki cümlem. Se sai il suo nome, eğer biliyorsan onun ismini, bana onu dememiz bekleniyor. Puoi dire. Söyleyebilir misin? Bana mi idi. Il suo nome, il nome erkek tekil, lo. Mi lo, me lo olacaktı. Se sai il suo nome, me lo puoi dire. Başka bir yere koyabilir miyim? Koyabilirim. İki tane fiilim var. Puoi dirmelo. Se sai il suo nome, puoi dirmelo şeklinde yapabilirim. Ho freddo yeni bir avere kalıbı. Avere freddo üşümek demekti. Freddo çünkü soğuk demekti. Ho freddo üşüyorum. Se hai una giacca, eğer bir ceketin varsa, eğer bir cekete sahipsen, puoi dare verebilir misin? O zaman sen cekete sahipsin, benim ihtiyacım var. Dolayısıyla bana onu. Bu durumda mi, la giacca la, dişi tekil, mi la, me la olacak. Ho freddo, se hai una giacca me la puoi dare? Burada ne yapabilirdim yine? Puoi darmela da diyebilirdim. Puoi darmela. Vurguyu yanlış yere yaptım. Evet, son cümle. Questi sono i vostri soldi. Bunlar sizin paralarınız. Mandiamo oggi. Gönderiyoruz bugün. Yani sizin paralarınızsa o zaman size onları dememiz bekleniyor. Size vi, i soldi erkek çoğul li. Dolayısıyla birleştirdim ve li. Questi sono i vostri soldi. Ve li mandiamo oggi. Burada yine bir tane fiilim olduğu için başka bir yere koyma şansım yok. Bu da bu şekilde. Umarım yararlı olmuştur. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ciao ciao.